Kutsal topraklara yolculuk devam ediyor. Bu kapsamda Umre'ye gitmek isteyen vatandaşların da kayıtları sürüyor. Konuyla ilgili Müftü Yardımcısı Seyit Böğet açıklamalarda bulundu. yirmi iki Kasım on iki Aralık tarihlerinde gerçekleşecek Umre turu kayıtlarının sona erdiğini, yeni Umre turunun yirmi Ocak beş Şubat tarihlerinde gerçekleşeceğini söyleyen Müftü Yardımcısı Böğet, kayıtların il ve ilçe müdürlüklerinden yapılabildiğini söyledi.
Umreler haçtan farklı. Umre her dönemde yapılabilen bir ibadet. Onun için umreler devam ediyor. Hac bittikten hemen sonra Suudi Arabistan umre vizelerini açıyor. Önceden biraz bir ay kadar almıyordu. Şimdi hac bitti, hacı çıkmaya başladığı anda umreleri de açmaya başladı. Bu sene de böyle yaptı. Yani hacı çıkmaya başladığı andan itibaren umreler bu sefer başladı. Bu sene biz e, Isparta olarak geçen yıl bir tur düzenleyebilmiştik. Kardeşlerimizin talepleri doğrultusunda. Bu sene nasip olursa üç tane turumuz olacak. Isparta özel tur olacak. Yani Isparta Havalimanı'ndan çıkıp Medine'ye veya Mekke'ye ulaşacak olan turlar bunlar. Doğrudan uçuşlar olacak. Biliyorsunuz Isparta'dan doğrudan uçuşlar pek mümkün olmuyor. Biz bunlar için özel bir uçak istiyoruz. Özel bir tur düzenlenmiş oluyor. Bu Isparta'ya has oluyor. Diğer türlü ya İstanbul aktarmalı oluyor kardeşlerimiz ya da Antalya üzerinden gidebiliyorlar. Ama bu üç turun uçağı Isparta'dan kalkacak. Birinci tur uçağımız doldu. Onlar nasip olursa inşallah yirmi iki Kasım itibariyle gidecekler. O uçağımız dolmuş oldu. İkincisi on beş tatilinde biz özel bir uçak istedik. Özel bir tur istedik. Diyanet İşleri Başkanlığı bize tahsis etti. Özel bir uçağımız olacak inşallah. Öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle beraber bekliyoruz. on beş tatilinde, yani yarı yıl tatilinde yirmi Ocak'ta gidiş, on dört günlük bir umre turumuz olacak. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri bizim Hac Umre Büromuzdan alabilirler kardeşlerimiz. Üçüncü bir tur daha talep ettik. Üçüncü bir uçak daha istedik. Bu da on dört Şubat'ta gidilecek. on dokuz günlük bir umre turumuz daha olacak. Bunlar hep Isparta'ya özel turlar olacak. Yani özel uçak buradan gelip Isparta Havalimanı'ndan artık Cidde veya Medine uçuşuyla birlikte başka havalanlarına gitmeden direkt Ispartalı kardeşlerimiz bu şekilde umre vazifelerinde yapmış olacaklar.